Arkadaşlar sezon çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün Kasımlı Varahlı Mahallesi'nde Ali Erez ve Kemal Erez'in fındık bahçelerinde bordo bulamacı uygulamaktayız. Arkadaşlar yaptığımız işleri sizlere kısaca tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi ceviz, e, Ali abimizin bahçesinde ceviz, şu anda görmekte olduğunuz ceviz. Ceviz daha önce buralardan e, budama yapılmış. Buna bordo bulamacı uyguladığı zaman bu bordo bulamacı bunu kapsama altına alıyor. Buradan soğuk, herhangi bir yağmur gibi, herhangi bir hastalık gibi e, almıyor yani bordo bulamacı verdikten sonra. Görüyorsunuz burada kesimi. Burada incir ağacımız, ceviz ağacımız, fındık ağacımız. Şimdi size kısaca gördüğün gibi bunu böyle bu şekilde ağacımıza uyguladığın zaman görüyorsunuz bu şekilde güzel bir şekilde yıkadıktan sonra böyle ağacımızı şimdi gördüğünüz gibi ilacımızı verdik. Görüyorsunuz arkadaşlar, ağacımız nasıl bir şekilde çek, e, bordo bulamacı bünyesine çekiyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kesilen yerleri ıslattık. E, bu ıslattıktan sonra bu ağacımız, yani bordo bulamacımız bir ay boyunca, iki ay boyunca bunu koruyacak hastalıklara karşı. İşte biz böyle bu gözümüze takılanları teknik olarak çekimlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ben ÖZARSLAN Ziraatçılık Murat Aslan olarak e, takipçilerime sesleniyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. E, bizleri takip ettiği sürece biz daha güçleniyoruz. YouTube adresimiz ÖZARSLAN Ziraatçılık Murat Aslan. Facebook adreslerimiz mevcut. WhatsApp, Instagram Murat Aslan olarak. E, bizlere de izlemeye devam edin arkadaşlar. Böylece yayınımı kapatıyorum.